Herkese selamlar. Şu anda İzmir Bornova'dayım. Folkart Life'da. Burada işlemi sonuçlandırdık. Mülk sahibimiz bize güvendi ve burada kiralamak istediği mülkünü kısa sürede sonuçlandırdık. Bu saatte de müşterime teslim için evi hem kiraya vermek isteyen hem kiralayan müşterime de servis için buraya geldim ve evlerini teslim ettik. İki taraf da çok mutlu oldu. Ben de tabii ki onlara bu güvenlerini yere boşa çıkarmadığım için ben de mutlu oldum ve işlemi güzel bir sonuçlandırdık. Bundan sonra bu bölgede bu tarz evlerinizi, mülklerinizi, gayrimenkullerinizi değerlendirmek isterseniz, satmak ya da kiralamak, almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Gayrimenkul danışmanınız Necdet KARALI ben. Herkese selamlar. Görüşmek üzere.
İzmir'deki Folkart Life işlemi başarıyla tamamlandı. Şimdi sıra sizde. Hayalinizdeki evi hızla satmak ya da satın almak mı istiyorsunuz? O halde bu satırları okumanız bir tesadüf değil. Zamanla yarışmayın, kazanan siz olun. İzmir'in her noktasında gayrimenkulünüz için alıcı ya da satıcıyla buluşturmak bizim işimiz. Hemen şimdi arayın. Necdet KARALI sadece bir telefon kadar yakınınızda. Doğru fiyat, güvenli işlem ve hızlı sonuçlar sizi bekliyor. Folkart Life gibi tamamlanan onlarca işlemden biri neden sizinki olmasın? Karar verin, harekete geçin, güvende kalın. Necdet KARALI, güvenin ve sonucun adı.